Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımızın ikinci videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar bu ikinci video biraz büyük bir video oldu bir kanalın ikinci videosuna göre. Çünkü arkamızda gördüğünüz bu inşaata gireceğiz ya ne kadar yükseğe çıkabileceğimiz kadar çıkacağız arkadaşlar. Umarım başımıza bir şey gelmez arkadaşlar. Arkadaşlar daha acemi olduğumuz için yaptığımız çekim hatalarında kusura bakmayın arkadaşlar. Ve diyecek başka bir şey yok. Başlayalım videoya. Evet arkadaşlar, binaya çıkmaya başladık. Ben başlangıcı yapan Umut. Biliyorsunuz tanıtım videosunda da isimlerimizi tanıtmıştık. En önde Kasım ve onun arkasında kardeşim Ahmet. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Kameranın sarsılmasını da kusura bakmayın, dediğim gibi daha acemiyiz.
Arkadaşlar bu kanalda çok gizemli yerlere gireceğiz arkadaşlar sizin için. Çok değişik yerlere gireceğiz.
Köpek çıkma ihtimali yüksek.
Arkadaşlar görüyorsunuz İnşaatın içi. Bu inşaat üç yıldır tamir edilmiyor. Ve arkadaşlar içeride ne olduklarını bakın arkadaşlar her yerde.
Arkadaşlar üç yıl önce inşaata başladılar.
Ama yapmaya başlamıyorlar arkadaşlar.
Yap...
Şurayı göster. Şurayı göster.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şurayı göster.
Oraya gire girelim.
Arkadaşlar birazdan beş
Bilmiyoruz.
Daha yükseğe çıkacağız ha.
dakika falan sonra.
Gel abi, abi gel şuraya.
Arkadaşlar yapmaya başladılar bunu üç yıl önce. Deprem olana kadar yaptılar. Depremden sonra şu an duraksamada yapım işlemi.
Abi gelin şuraya çıkalım.
Daha
Arkadaşlar her yerde bir yazılar yazıyor arkadaşlar. Bakın.
yazıda falan yazmıyor aslında. O kadar eski değil de. Duvar e, kolonlarını incelediler buranın falan depremden sonra. O şekil.
Arkadaşlar gelin şuraya.
Arkadaşlar giriyoruz, gelin.
Giriyoruz şu an.
Bura büyük ihtimalle tuvaletleri.
Bir, bir şey bulamadım ya.
Bura kapıcı dairesi büyük ihtimal.
Aynen.
Öyle düşünüyorum.
Abi gel.
Arkadaşlar şeyi merdiveni şu an bulamadım. Şu ileriye doğru gidelim. Mert, belki merdiven.
Merdiven büyük ihtimalle şurada. Bak bakma oralara Kasım, bakma.
Asa asansöre niye bakmıyor diyorum.
Bak bak bak, bir şey olmaz abi.
Yakınlaşma.
Arkadaşlar asansör dairesindeyiz şu an.
Asansör boşluğundayız arkadaşlar, dairesi değil.
Hadi Kasım gel.
Aynen.
Herhalde şuradan çıkalım.
Arkadaşlar şu an görmüyorsunuz ama ben şöyle bir yukarı çekeyim.
Arkadaşlar iki tane asansör var ve çok arkadaşlar yaklaşma
Dikkatli çıkar.
Videoda çekti ama biz göremiyoruz şu an arkadaşlar.
ürkütücü. Bir şey.
Video izlediğimizde göreceğiz.
Şey açsana. Flash.
Anne, önlerinde bakın ışık var.
Ve burası daha kötü arkadaşlar.
Işık var.
Arkadaşlar ışık geldi şu an.
O farı da açsana.
Umut, Umut farı aç beni.
Aynen şu.
Umut.
Arkadaşlar şu anda bura
Şu an arkasına çıktık binanın. Burası duvarlarını maviye boyamışlar arkadaşlar.
her yer mavi. Bir şeyler var.
Kolonlarını, kolonlarını.
Burada bir şey var.
Burada bir yer var bu şekilde.
Umut flash açsana. Karanlık gözüküyor.
Flaşı
Karanlık gözüküyor.
şey açılamıyor şu an. Flash ayağıma girdi. Çok kötü saplandı yalnız.
Demir mi?
Demir.
Çıkıyor mu?
Ayağımda değil de ayakkabıda.
Arkadaşlar işte böyle can şeylerimiz olabiliyor.
Arkadaşlar küçük bir aksaklık yaşandı.
Umut ben. Aynen arkadaşlar.
Ayağıma demir girdi. Şimdi sıkıntı yok.
Çok büyük bir demir girdi.
Arkadaşlar merdivenleri bulduk büyük ihtimalle.
Arkadaşlar merdivenleri bulduk. Şimdi yukarıya çıkacağız. Arkadaşlar gerçekten.
Oo.
Emin misiniz?
Arkadaşlar bize oradan dua edin.
Bir dakika, burası yangın merdiveni büyük ihtimal. Biz bir gerçek şeyini bulalım.
Ben aynen bu arada yangın var.
Aa bak burası gerçek.
Aha işte gerçek yeri yangın gerçek yeri arkadaşlar ben önden gidiyorum.
Önden.
Aa.
Ben ne oldu?
Umut. Merdivenlere bak. Ayrı ayrı.
Evet arkadaşlar, şuraları ayrık. Aş aşağısı gözüküyor.
Arkadaşlar gerçekten merdiven düştü düşecek.
Arkadaşlar şurada bir kapalı.
Şu an birinci kattayız arkadaşlar.
Arkadaşlar kapalı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar.
İnşallah işçiler gelmez buraya şu an. Yoksa kötü olur.
Arkadaşlar bakın sanıza düştü düşeceğiz şu an. Arkadaşlar yeri göster, bir de durduğumuz yeri göster oğlum. Çok ince arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda birinci kattayız.
Daha birinci kattayız.
İttirme ittirme.
Korkmaya gerek yok. Korkmayın. İçinizi sakin tutun. Böyle olmaz.
Arkadaşlar böyle işte burası yangın merdiveni arkadaşlar.
Ona çıkabilir miyiz?
Buraya yangın merdiveni mi? Gerçek merdiven mi?
Yangın merdiveni.
Belki burası burası yangın merdiveni kanka.
Yangın merdiveni.
Ben
Bence hayır.
Hayır, burası yangın merdiveni. Bak burası şu büyük. Yok yok, burası yangın. Çünkü bizimki de böyle bak, kare kare.
Aynen. Aynen.
Doğru.
birinci kattayız. Gelin şuralara ilerleyelim mi?
İlerleyelim.
Arkadaşlar birinci kattaki yerleri göstereceğiz.
Arkadaşlar ilk defa çıkıyorum yani. Üçüncü kata çıkıyorum fazla ama burada değil aslında.
Aha, buralar daireler büyük ihtimal.
Hayır, Allahu Ekber.
Bunlar da asansör boşlukları. Bunlar da asansör. Bunlar dairelerin kapıları.
Önünüze iyi bakın.
Burada burada asansör boşluğu.
Aa bak yangın şey. Yangın şeyi koymamışlar ama. Bir el sallayak mı lan bizimkilere?
Dur dur, aynen bir binanın içine girelim. Burası daha bina değil.
Aynen şu taraf şu taraf. Gel.
Burası ev. Şu an bir evdeyiz.
Aa gel.
Şu an evdeyiz.
Şurada, şurada oda. Şurada doğru.
Burası bir oda şu an. Evin içindeyiz. Evin içindeyiz şu an arkadaşlar. Dışarıyı çekiyoruz.
Ne?
Mert, Mert buradayız.
Dışarıyı çekiyoruz.
Gel gel.
Gelin.
Kalsın ya, kalsın, kalsın.
Oğlum. Kasım gel Kasım.
Onu
Burası evin içi. Burada salon gibi bir yeri var.
Arkadaşlar bir kat daha çıkalım mı? Hadi
Bir
çıkalım
gelin bir kat
katta
zaten en, en fazla nereye çıkabileceksek çıkacağız.
daha çık. Zaten ar
Ona çıkabilirsek ben hayranım bence. Çok büyük başarı yapmış olabiliriz.
köpekler gelmiş de bahçeye saldıran.
Arkadaşlar köpekler gelmiş, ayva yedik bu arada.
Hayır hayır yemedik.
Oğlum bir şey olmaz.
Çıkarken.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ikinci kata çıkalım. İnşallah Allah'ın izniyle bir şey olmazsa.
Merdiven nerede?
Dur. Burası burası. Gel. Burası asansör boşluğu. Peki merdiven?
Burası ikiye çıkıyor.
Merdiven nerede?
Merdiven şurada şurada şurada.
Merdiven neredeydi? Şu tarafta. Şurada.
Hayır şurada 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 doğru.
Aynen aynen.
Merdiveni normalde kaybetmeyiz de çok.
Şuraya.
Burası ya şey yangın, yangın merdiveni arkadaşlar, burası gerçek.
Çıkalım kalsın hemen.
Çıkıyoruz. Ben önden yine çıkıyorum arkadaşlar. Şu an ikinci kattayız.
Oo, oo.
on katlı binanın ikinci katındayız. Daha çıkacağız arkadaşlar.
Yaptığımız şey çok tehlikeli bu arada.
Aynen bu arada abi. Allah.
Aa.
Siz anladınız arkadaşlar. Şu anda biz hem şey deprem bölgesindeyiz.
Bayağı yüksekteyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde deprem bölgesinde olduğumuz için hasarlar da var. O yüzden korkuyoruz.
Aynen arkadaşlar biz çok biz
Ondan korkuyoruz zaten.
Merdivenlerin altı biraz
çok
Bak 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 arkadaşlar, yangın merdiveninin şurasına bir bakar mısınız?
kötü.
Demirleri gözüküyor resmen.
Aynen arkadaşlar şu anda girdiğimiz yer gerçekten çok tehlikeli bir yer.
Gerçekten paramparça kalsın. Şuraya bir bak, paramparça olmuş resmen.
Yangın merdiveninden çıkmayacağız.
Arkadaşlar şu kolona bak. Ya paramparça gitti gidecek arkadaşlar.
Paramparça.
Ona basarlarsa gider.
O merdiven yalnız. Merdiven öyle paramparça. Gel lan, evlere gideceğiz. Oğlum buranın tüm duvarlar yıkılmış evin.
Aynen.
Duvarlar yapılmış.
Oo.
Oğlum şuna şuna bak.
Has, abi birinci kat gözüküyor aşağıda.
Oo bak. Önünüze dikkat edin.
Arkadaşlar burada bir tane meyve suyu.
O bina var mı bizim binalar var. Oo.
Arkadaşlar ikinci katın içindeyiz şu an.
O şu adam adam var bizi görmesin çıkartırım.
Arkadaşlar ufak bir mola verdikten sonra yeniden geldik. O aynen kolon patlak olan yere.
Şu an ikinci kattayız arkadaşlar.
Üçüncü kata çıkıyoruz, hiç beklemeyelim.
Aşağı göstersene kanka ben sen.
Aşağı gösterdik az önce. Direkt hiç bekletmeden üçüncü kata çıkalım.
Arkadaşlar şu an üçteyiz.
Bayağı yükseltmeye başladım.
Yalnız ben bu binada ilk defa bu kadar yükseğe çıktım.
Ben de.
Ben de.
Başka bir da ben dört üçe çıkmıştım en fazla.
Dikkat edin, her an bastığınız yere dikkat edin abi. Abi asansör boşlukları yükseldi. Duvar yıkıkları var. Burası büyük ihtimal bir ev.
Abi toplanmış biraz.
Aa bak şu sağlam eve girelim.
Kasım gel şurada sağlam ev var Kasım. Kasım gel bak kaybolursun gel.
Kasım gel. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Burada bir şey bulduk. Burada bir alet bulduk.
Bence biz bunu bir de ellemeyelim ki.
Testere testere ellemeyelim. Yok motorlu testere. Şu arkaya bir bak.
Çalışıyor da. Şunu al.
Bayağı yükseğiz.
Bakayım ben bak.
Yapma Kasım gel. Gel hiç bekletmeden dörde çıkalım.
Allah.
Her kat aynı. Yapma Kasım.
Yapma Kasım yapma. Bak oğlum komik şey yapma. Birazcık korkunç.
Dördüncü katın yangın merdiveni de öyle.
Aynen.
Hadi dörde çıkalım.
Beşe çıkak.
Aa. Beşin duvarlar var ona göre.
Aynen arkadaşlar şu an çok tehlikeli.
Olsun duvar olsun.
Abi.
Ya abi ben insanla karşılaşmak istemiyorum.
Ben sonra.
Bir insanla karşılaşmak istemiyorum.
Bence de bir insan yok ki. Herkes bu saatte inşaatta olmuyor oğlum.
Abi inşallah da gelmezler.
Abi gel gelirlerse vallahi.
Şart.
Kötü olur.
Ama burada çalışmıyorlar ki artık.
Çalışıyorlar. Daha bu sabah geldiler.
Ama diğer binası.
Bu sabah geldiler. Gel. Gel.
Diğer, diğer, diğer binasında çalışmıyorlar.
Oh.
Arkadaşlar çok ışık olmamaya başladı. Biraz karardı arkadaşlar.
Aha yangın merdiveni. Bak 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 yangın merdiveni. Evet şimdi sapasağlam bir yerdeyiz. Evet yangın.
Allah yükseldikçe sallanıyor.
Aynen arkadaşlar.
Burada aşağı bakak bakalım. Gel gel bak.
Abi çok yüksekteyiz ya.
Arkadaşlar bu şekil.
Çok korkuyorum.
Korkma.
Şu an bizim binanın dördüncü katında aynı yerindeyiz.
Daha böyle çok iş yapacağız. Evet şu an bizim binamızın dördüncü katındayız.
Allah. Aa, ananı sikeyim.
Allahu Ekber.
Tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte bana bak dedi.
Çok kötü abi.
Arkadaşlar.
Abi çok yüksek.
Yusuf diye bağırayım mı?
Bize bak.
Yok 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 yok.
Bize hayır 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 bize bak kadınlar var.
Herkes bize baktı evet.
Kasım Kasım.
Yiğit Onur'un annesi falan baktı hep.
Kasım gel.
Çıkış nerede?
Bu kuşu ben biliyorum.
Çıkış burada. Gel. Aynen. Yangın şeyler burada. Yere basınca güm güm ediyor.
Beşe çıkıyoruz.
Beşinci kata çıkıyoruz arkadaşlar. Pilimiz ne kadar kalmış ona. Arkadaşlar pil sebebiyle şey kapattık. Kamerayı şimdi part ikideyiz. Evet hala dördüncü kattayız ve şimdi çıkıyoruz. Nerede merdiven?
Merdiven merdiven
Merdiven.
Oğlum merdiven orada değil.
Aa.
Merdiven kaybettik arkadaşlar.
Hayır kaybetmedik, ben biliyorum, korkmayın ya.
Abi merdiveni buluruz inşallah. Aa şurada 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 şurada. Yangın şeylerden tanıdım.
Ben biliyorum.
Gir buraya gir buraya.
Şura.
Bura. Abi altıncı kata gidiyoruz. Yavaş yavaş yükseliyoruz yalnız.
Beş mi bura?
beş bura.
Wow.
dörtten çıktık ya. Hatta beşinci katın duvarı var dedim.
Altı. Abi olay ona, ona yaklaşıyoruz, çatıya dikkat edelim.
altıncı kat. Evet çatıya dikkat edelim ha. Katları ölçün.
Şu an beşteyiz.
Şu an altıdayız.
altıdayız. altıdayız şu an. Dikkat edelim kola. Evet. Şu an çok tırstırıcı bir noktadayız. Evet işçilerin kolaları vesaire. Bu şekilde bir Elbistan manzarası. Çok yüksek abi.
Altı abi ora abi altı.
Abi altıncı kattayız.
Vallahi altı.
Bir an önce yukarı çıka- çıkalım mı yedinci kata?
Hadi çıkalım.
Arkadaşlar yedinci kata çıkıyoruz arkadaşlar.
Ama ona kadar çıkalım ben, çıkalım mı?
ona kadar çıka çıkalım mı?
Çatıya çıkamayalım.
Çatıya çıkmam zaten.
Zaten çatı kapalı. Ben baktım.
Kapalı değil.
Çatıya çıkabilir miyiz diye baktım.
Oğlum düşüyordum az daha az önce.
Ya ya.
Vallahi düşüyordum.
Ya bir tamam sıkıntı olmaz. Abi inşallah bir insan çıkmaz.
Abi niye insan çıksın insan?
İnşallah. Abi.
Sesimizden şu anda karşımıza gelmişlerdi hatta.
Abi işçi falan aşağı arabayla gelmesine falan korkuyorum.
İnsan.
Allah korusun. Bak şöyle çiviler var, dikkat edin. Bak bura bayağı sağlam.
Evet.
İnşaatın sağlam noktasını geziyoruz şu an. Evet çok sağlam bir evdeyiz maşallah. Şu an biraz da bu taraftan gidelim ya. Abi korkutucu.
Şuraya girelim de bir bakalım.
Buradan da bir aşağı bakalım.
Arkadaşlar altıncı katta yeter bence. Diğer bina daha iyi yalnız.
Aga be. Yusuf diye bağırayım mı?
Hayır hayır.
Ay.
Var var. Yusuf! Mert! Abi yeter.
Look at.
Yeter. Bundan çok çıkmayalım zaten pilimiz de az. Az önce uyarı verdi, kapandı.
Arkadaşlar.
Aşağı inelim hızlıca ve videoyu kapatalım.
Aynen arkadaşlar.
Hadi. Bir, bir dahaki videomuzda da zaten buraya
Öyle çılgın şeyler.
Arkadaşlar on katlı, on katlı binada yedinci kata çıktık.
çıkarız. Evet şimdi bunun part üçünü bekleyeceğiz arkadaşlar. Part üçü de yapıp hepsini birleştireceğiz. Uygulamamızdan.